Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Hadi hep beraber Nail Baba'ya gidiyoruz.
Gidelim. Hey Joker!
Merhaba, ben Nail Baba. Hey, bu ses de ne? Bu bir kamyon. Damperli kasasında da bir platform ve rengarenk halkalar var. Kamyon bize parçalar getirdi. Hadi damperli kasanı kaldır kamyon. Teşekkürler kamyon. Halkaları darmadağın döktü. Hadi bunları toplayalım ve en azdan en çoğa doğru dizelim. Peki burada en az hangi halka var? Kırmızı mı? Değil. Mavi mi? Değil. Sarı. Bir tane. O en az. Hadi onu alıp en küçük çubuğa takalım. En küçük çubuk tabii ki de bu. En çok halkada en büyük çubuğa takılmalı.
Ee, pardon, yol verir misiniz? Ee, tamam, ee, teşekkür ederim. Teşekkürler. Ee, pardon, geçebilir miyim? <laughs>
Hey! Bir sürü araba geldi. Acaba buraya kaç araba geldi? Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane araba var. Bizim de burada on tane farklı rengimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, sanırım Burada eksik parçalar var. Acaba bu arabalar bana bu eksik parçaları mı getirdi? Sarı renkli araba hangisi bakalım? Oo, bu bir araba değil. Bu bir silindir. Üzerinde de bir sayı var. Sarı renkli. Bu kaçmış? Bir. Şimdi neyi bulmalıyız? Yeşil renkli arabayı. Bu değil. Bu değil. Bu turuncu. Yeşil. Bu yeşil renkli bir kepçe. Bunu da buraya koyalım. Şimdi sırada lacivert. Acaba bu kırmızı, pembe. Hey, Batman arabası. Bu lacivert. İçinde de bir sayı var. Onu da alalım. Sırada pembe renk var. Hey, biraz önce görmüştüm. İşte pembe renk burada. Sırada turuncu var. Ben onun nerede olduğunu biliyorum. Ha, işte burada. Turuncu bir kepçe. Kepçesinin içinde de bir sayı var. Hadi onu da yerine koyalım. Sırada turkuaz renk. Bu kırmızı, mor, turkuaz kasası olan bir kamyon. Kasasında da bir sayı var. Onu da hemen halkalarla eşleştirelim. Şimdi sırada mor var. Mor araba hangisiydi? İşte bu.
<laughs>
Ha, ön tarafında. Onu da alalım. Hadi hemen halkalarla eşleştirelim. Onun yeri burası. Şimdi sırada açık mavi. Açık mavi hangisi? İşte bu. Hadi onu da eşleştirelim. Hey! Sonraki renk koyu mavi.
O da burada. Pijamaskelilerin arabası. O getirmiş. Hadi onu da buraya koyalım. on numara, on numara, on numara. Kırmızı. Hey! Şimşek McQueen'i taşıyan kamyon kasasında getirmiş. Onu da alıp yerine koyalım. Halkalarla eşleştirelim. Kırmızı renk. Teşekkürler arabalar. Burada bir sürü sayılarımız oldu. Hadi onları sayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Beraber ona kadar saydık. Artık sen tek başına ona kadar sayabilirsin. Hoşça kal.